Türkiye'yi vuran ve büyük yıkım, can kaybının yaşandığı iki depremle ilgili uluslararası yardımlar sürerken Birleşmiş Milletler de o uluslararası yardım için devreye girdi. Birleşmiş Milletler Türkiye'ye yardım çağrısında bulunmaya hazırlanıyor. Serhan Akif Akyıldız'a dönüyoruz. Ayrıntılar onda. Serhan, Birleşmiş Milletler'in Türkiye'de meydana gelen yıkımdan dolayı ne kadar miktarda bir yardıma ihtiyaç olduğunu mu açıklayacak? Nedir ayrıntılar?
Evet, aslında Birleşmiş Milletler daha önceden bugün konuyla ilgili olarak Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri konuştu Guterres ve Türkiye'ye yardım konusunda maddi yardım çağrısı konusunda son aşamalarda olduklarını söyledi. Yani Birleşmiş Milletler açıklamadan anlaşıldığı kadarıyla önümüzdeki günlerde net bir rakamla ortaya çıkacak ve Türkiye için yakın dönemde 3 aylık bir dönem için şu kadar miktar paraya ihtiyaç olduğunu söyleyecek ve bunun için çağrıda bulunacak bu yardımın karşılanması için, ki bunu Suriye için yaptı. Suriye için önümüzdeki 3 ay boyunca 397 milyon dolarlık bir çağrıda bulundu. 397 milyon dolara ihtiyaç olduğunu belirtti Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ihtiyaçların sonu olmadığını söyledi. Bölgedeki koşullara dikkat çekti. Birleşmiş Milletler'in acil fonundan bölgeye, deprem bölgelerine 50 milyon dolar gönderdiğini söyledi. Bu yardımların dedi insan eliyle engellenmemesi gerekir. Büyük ihtimal Suriye'yi kastetti orada, bütün yolların, bütün engellerin aşılması gerektiğini söyledi. Bölgeye gidecek misiniz şeklindeki bir soruya şu anda onun gündemde olmadığı mesajını verdi. Tamamen kurtarma, arama kurtarma ve sonrasıyla yardım çalışmalarına odaklandığını söyledi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri. Birleşmiş Milletler'in zaten hem Suriye'de hem de Türkiye'de alanda bulunan ekipleri mevcut. Önümüzdeki günlerde işte Birleşmiş Milletler alandan gelen anlaşılan raporlar, bilgiler doğrultusunda Türkiye ile ilgili yardım miktarını açıklamada Genel Sekreterin açıkladığı kadarıyla son aşamadalar, final aşamasındalar. Onu da birkaç gün içinde, belki bu hafta içinde Birleşmiş Milletler'in açıklaması bekleniyor. Suriye ile ilgili açıkladığı gibi. Sadece Birleşmiş Milletler değil, konuyla ilgili olarak Dünya Sağlık Örgütü'nden de açıklama var Türkiye'deki depremlerle ilgili. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Direktörü ihtiyaçların her geçen saat artmakta olduğunu söyledi. Çok fazla ihtiyaç olduğunu söyledi Türkiye'deki ve Suriye'deki depremlerle ilgili olarak ve bu özellikle de kış koşullarına dikkat çekti. Havanın soğuk olmasına ve koşulların ağırlaşmasına dikkat çekti Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa Direktörü. Bununla birlikte Uluslararası Para Fonu IMF'nin direktöründen de açıklama geldi. Bugün bir katıldığı etkinlikte Dünyanın artık değiştiğini söyledi. Özellikle Covid salgını, Ukrayna Savaşı ve Türkiye'deki depremi de kattı buna. Türkiye'deki depremlerin ardından da dedi, dünya değişti, artık düşünülemeyeni düşünün dedi. Artık daha fazla atik olunması gerektiğini söyledi. Sorunların çözümü açısından daha yönlü düşünülmesi gerektiğini söyledi IMF direktörü. Hatırlayacaksın, geçtiğimiz haftalarda Dünya Bankası Türkiye'ye yaklaşık 2 milyar dolarlık bir yardım açıklamıştı. İşte o 2 milyar dolarlık Dünya Bankası'nın açıklamasının ardından Birleşmiş Milletler'in miktarının ne kadar olacağı o da önümüzdeki günlerde belli olacak anlaşılan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in açıklaması çerçevesinde. Mehtap.